Yerde mi acaba?
Küba'yla New United şey gelse.
Ha, Hindistan'ın üzerindeymiş.
O güçlü bir bu arada. Bayağı güçlü o.
Ha, ona bak, e, sıralamaya bakıyordum orada e, askeri sıralamada bayağı bir limiti var onun ya.
Abi ben ben neredeyse benden güçlü.
Kim?
Hindistan'da bir devlet.
Ege neredeyse seni geçecek lan New United States.
Ya ben senin aa.
Uf, ulan neredeyse bütün toprakları Katolik yaptım. Ee,
Lan aramızda dört K var Eray ne boş yapıyor.
hala şey ya, Religious Unity National Unrest'i etkilemiyor mu? Garip ya. Abi ben bu Twitch işlerine acemiyim. Şimdi abone olunca abonelik bitmeden abonelik yenilersem iki aylık mı oluyorsun? Evet, evet. Nasıl devam ettirebiliyorum söylersen sevinirim.
Hayır.
Abonelik bitmeden yenileyince ikinci ayına girmiyor mu adam?
Abi hayır, abonelik bittikten sonra on beş gün süresi var.
Abone bittikten sonra bir süresi var. O süre içerisinde abone olursa yapıyor ya da
Bitmeden yenilerse ikinci ayına giremiyor mu?
Bir daha yenilemek diye bir şey yok ki.
hayır. Günü, günü dolması gerekiyor.
Ha, bitmeden yenileyemiyorsun dostum ya. Hani e, sen bir ödeme yöntemi seçtin diyelim. İndinal kartla ödeme yaptın. Eğer indinal kartının içinde bakiye varsa vakti geldiğinde kendisi otomatik çeker. Otomatik çekmesin dersen kendin ödersin. Kendin ödemenle abone olursun.
Hani şey yok yani.
Hangisi kolayına geliyorsa yani.
Neyse anladı işte.
Vallahi ben Amerika'da savaşı açıyorum, bizim oğlanlar gidiyor dövüyor, gidiyor dövüyor.
Ee,
Ne güzel şeymiş bu be.
ne güzel kanka. Benim bir isyanlardan belim doğrulmadı ki.
Allah herkese nasip etsin.
Yani hiç isyanlardan yüzüm gülmedi. Kanka bana şu İtalya'daki toprakları biraz daha uçlansana.
Şu an bende hiç isyan yok.
Ne? Ha ha pardon unuttum.
Şu an benim eee, şeyim National Unrest'im eksi altı.
Konvar canavar.
Sen önce şunu bir kabul et de. Resmiyete dökelim.
Kim bu? Ha. Tam ben de diyorum ulan kim bu?
Senin sülaleni var ya.
Evet, kırk yedi dukat corruption yiyorum. Eray bana yirmi dukat sat diye satmasa öldüydüm ya, yemin ediyorum.
Bir yirmi dukat daha atayım mı şimdilik?
Kanka kırk ödeyemezsin herhalde, o kadar gücün yoktur lan.
Şu anda e, artı otuz dokuz geliyor.
Tamam kanka, otuz dokuz sende kalsın, yirmi ile de beni besliyorsun. Ben bundan böyle senin kuklanın. Yani ana karada bir mevzu mu çıktı? Sendeyim.
Koca devleti ne hale soktun Samet. <laughs>
Ya kanka bir daha sana bir şey söyleyeyim mi? Şu oyunu tekrar oynamam da. Öyle ya, sekiz yüz saat önce de öyle diyordum. dokuz yüze geldik hala öyle diyorum. Neyse onu siktir et.
Tamam oynayacaksın da hani ne yapmayacaksın?
Ha, oynayacağım da oynarsam bir daha siktin sen Afrika'ya bulaşmam.
Siktin sene Katolik almam ve Afrika'ya bulaşmam.
Ya sen de şimdi şöyle bir şey var. Bak aramızda ya sen yüz yirmi dört dukat income'un var. Benim yüz elli dört dukat. Sen ne yapıyorsun bu parayı?
Ya kanka ben de bilmiyorum, bana bana para dayanmıyor ya.
Önemli olan o bak. Ne yapıyorsun sen bu parayı?
Teknolojim de çok kötü, para da dayanmıyor. Yani kendimi sikeceğim.
Harbiden aramızda otuz üç, hatta otuz üç değil, dukat fark var.
Teknolojide benden öndesin. Yani o onu geç de.
Kanka senden önde falan değilim ya. Askerimi daha on yedi yapamadım ben.
Ben benim adminim on beş. Senin military on altı yani. Benden bir teknoloji öndesin gibi düşün. Diğerleri on yedi on yedi eşit de. Benim admin on beş daha.
Oh, New United Nation'dan artı on altı dukat geliyor.
Kanka bana şu toprakları ver artık.
Tamam tamam, Allah Allah. Çok meraklıyız sanki toprağa. Savaştayım, atamıyorum.
Sarhoştum hatırlamıyorum mu?
Savaştaydım, atamıyorum.
Sasimi atamıyorum.
<laughs> Ulan dedim hele sarhoştum hatırlamıyorum. Nani?
Topraklarında kaldın hani?
Dün gece
Dün geceyi unutalım. Çok içmiştik.
Sen içmiştin.
Genoa Provence'la savaşa girmiş.
Bütün gece ah ah diye inlerim vallahi.
Tövbe tövbe.
Dert yandım manasında. Dert yandın, dert. Aa.
İspanya toprağı İslam dinine müsait değil ama ilerlediğimiz bölgeler İslam dinine sahip olduğu için Afrika'nın özellikle derinleri, buralarda ilerlemek tam bir baş belasıymış. Yani ben buraları öyle bir ameleliğine almışım ki üç sıfır bir kız ya da siktin sene sana şey yok. Ruler yok. Abi istemiyorum üç bir sıfır falan, siktir git ülke batsın isterse, umurumda değil. Ee, Liberty Desire artacak ama trafiği şey yapacak. Trafiği artsın da Liberty Desire önemli değil, düşürürüz. Ve oyunda o kadar boktan etkinlikler geliyor ki ben onu anladım arkadaş. Yani İberya'da oynayanın Allah belasını veriyor bak. Harbi diyorum sana. Ee, dostum ünlem süre değil, ünlem yayın yazarak öğreniyorsun ne kadardır yayında olduğumuzu.
Yazdım ben zaten. Ay. Dur, yanlış hesaptayım. Burcu'daymışım ben, dur.
<clears throat> Gizli sırlarımıza ses çıkarma.
Püh. Püh Eray.
Ya ne bir tanıdığımın hesabı. Aa.
Beceriksiz Eray.
Numarasını ver. <clears throat> Ben bile düştüm ya.
Ege sen zaten direkt elendin ya.
Değil mi?
Samet abi ne kadar dukatın var şu an kasanda?
Kanka bin dukatım var.
Herif neredeyse beni geçecek ya. Ben de para atayım diyecek.
Gemileri upgradeleyeceğim ki şu an gemileri upgrade'liyorum. Çünkü benim gemiler dediğim gibi Helenistik dönemlerden dönemden kaldı. Yani benim geminin olduğu zamanlarda gök gürlediğinde Tanrı Kitongu kızdı beyler deyip herkes sığınaklara kaçıyordu. Şu an hani Katoliklik, İslam falan geldi, anladın? Öyle gelişti yani, benim gemiler o kadar eski. Issız adada böyle
Ya bizimkiler de denizaltı görevi görüyor bazen. Arada batırıp çıkartıyoruz falan. Bizimkiler de öyle türden gemiler.
Allah'ım ne olur düzgün düzgün bir şey istiyorum sadece. Düzgün bir heir ya. Bak başka hiçbir isteğim yok. Düzgün bir heir ya. Düzgün bir tane heir ya.
Oyun vallahi sana hayır
Memleket batıp duruyor ya. Aa bugün cumaydı değil mi lan? Abo ben günleri birbirine karıştırdım.
Eee. Kim dalıyor lan buraya? Tennessee mi?
Şu Müslüman mı lan?
Vay uçkurcu pezevenk. Boş buldu ya. Biz daldık diye hemen dalmış ipne.
Dalar kanka, kurtlar sofrası bura.
United Kanada'm nasıl olmuş abi? Büyümüş değil mi? Son gördüğünden bu yana.
Elimizde büyüdü be.
Bak bak papaya bak papaya. Nasıl büyüttüm adamı?
Eraycığım ben kolonilerle pek ilgilenemiyorum şekerim.
Aa neden efendim?
Zor geliyor. Bir daha koloni devleti oynamayacağım.
Sen koloniyle bir süre sonra ilgilenmiyorsun ki yani.
Sizinki büyümüyor mu?
Sıkıcı ve zor kanka ya. Sıkıcı ve zor.
Hiç de bile. Ben burada sürekli bir atraksiyon.
Sen koloni yapmaya paran yetmiyorsa hani belli bir yere yaptıktan sonra zaten koloni yapmana gerek yok.
Ben buraya gidip buranın yerli nüfusunu sıfıra bindirmedim mi ya? Bir saniye. Kalaya dalalım. Kala üzerinden Jojofo savaş açalım. Din savaşından dalabildiğimde toprak alıyordum değil mi? Toprak alabiliyordum. Jojof'un arkasında kim var? Kala var. Tamam, sıkıntı yok. Önce gidip şuradaki yerlileri indireceğim. Ondan sonra bunlar buraya toplandığında güm diye savaşı açacağım. Güzel.
Koalisyon dağıldı herhalde. Benim diplomatlar iyi şey yapmış. Çok kolamış.
Cork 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 cork. Bakayım. Dağılmış kanka koalisyonun. Sen de bu süre zarfında devleti toparlamışsındır ya.
Ama hala e, hala böyle kızarıklık var yani. Biraz daha böyle bir cokkolamak lazım böyle tam kıvamını. Hani dibinde kaldı herhalde biraz.
Onlar kim Eko? Onlar kim bize şekil yapıyor? Onların kulağına selasını okuruz Eko.
O sırada Afrika'da toprak döveyim diyorum.
Kanka gir Sennar'dan ya. Yani Sennar paid.
Ya Sennar'dan gireceğim de e, şimdi ben bunların topraklarını korlarken ben çok şeyde geriye kalıyorum. Admin'de çok geri kalıyorum. Savaşa girsem mi diye o yüzden bir tereddütteyim.
Mıh yerlileri dağılın oradan.
Hani şu an on altı yaptım da
Eko
on
Ben de bir on
sen...
yedi.
sekize çıktım.
Aha! beş dört dört çocuk geldi ve Oğuz'a rezervliydi çocuk. Allah'ım şükür. Oğuz.
Onun ismini Eray yapıyorsun. Haydi.
Kurtarıcımız Oğuz kanka, çok er, çok geç söyledin yani. Erken söylesen Eray olurdu, emin ol.
Subsidies'i bir çekelim.
Hayır. Ulan ülke senin lan, niye batırıyorsun ülkeyi, senin olan ülkeyi? Ülke senin kardeşim. Ne- neden böyle şeyler yapıyorsun?
İnandırdı Samet abi ülkenin onun olduğunu.
<laughs> Şu an inandım.
Hayır, ülke gerçekten onun. Lan Eray'ın parasal desteği olmasa bizim götümüzde don yok.
<clears throat> Para bizim.
Eray e, borcunu borcunu
Eray askeri geçiş ver Eray.
Ya
ödemeyeydim de sen toplayaydın o zaman. Öyle <laughs> falan yapıyorsun.
kimin borcunu ödemeyeydim?
Samet'in.
Askeri geçiş ver. İsyancı var toprağında, alo yıkık. Kardeşim ben sana az önce askeri geçiş isteği attım.
Gelmedi.
Nasıl gelmedi?
Ya bak şimdi geliyor, bak bak. Dur. Bak şimdi geldi.
Her şeyi reddediyor kesin.
Geç geliyor. Ya reddetti sana reddetti diye şey gelir. Bu salak senin isteğini reddetti diye şey gelir.
Salak mı?
Bildirim gelir.
Estağfurullah. Sahibimize salak diye hitap etmiyoruz. Estağfurullah.
Kim etti lan onu? Şehrim var lan.
Emret sahip. İşim bitince bana şu torpakları at da.
Tamam bitsin harp bitsin. Vallahi atacağım ya.
Şu torpakları bir at da işimiz görülsün.
Ya benim ya benim İtalya'da gözüm mü var? He?
İhtiyacın yok ki.
Evet benim hayvan gibi kolonilerim var.
Evet ama benim ihtiyacım var.
Adamları bir salıyorum Amerika'ya. Doğru. Ben adamları bir koloniye salıyorum bitti. Yani. Bu herif kim lan? Ulan zaten bir bok yaptığımız yok. Çık lan. Git lan savaştan. Güzel. Götüne koydu. Beyler tutun. Geçitleri tutun.
Yerlilerle savaşmaktan ölesiye nefret ediyorum ya.
Şeytan diyor ki dal şu Tennessee'ye geç içinden. Evet.
O kadar salakça bir şey ki kanka bu yerlilerle savaşmak. Yani o kadar çok canım sıkıyor ki.
Samet abi yirmi dört K'nın orada olsun, bir yirmi K'lık e, şey çıkacak da.
Nerede olsun yirmi dört K?
Bir dakika. O, e, Apollo tarafı İtalya'da.
İtalya'da mı? Palermo civarında mı?
He he.
Tamam tamam.
O tarafta olsun.
Bak bir tane adam salıyorlar orada. Adam siege yapıyor falan filan. Midem bulanıyor ya Afrika. Ya ben bu oyun oynarken benim midem bulanıyor artık ya.
Onu orada sadece onlar yapmıyor ki. Bunlar da yapıyor. Bak
Çok iğrenç
Baksana abi
mesela su,
kanka ya.
sucuğa aynen bir bana bak.
sucu, sucuğa bak mesela. beş K geçmiş be, bildiğin pezevenk beşe bölüyor. beş yer işgal ediyor.
Savaş yorgunluğu için iğreniyorum kanka, midem bulanıyor ya. Vallahi midem bulanıyor bak yani herif on üçüncü askeri teknolojide on üç yani adam sapanlarla sıkacak bize.
Yani
Biz tüfeği icat ettik, lavuk sapanlarla sıkacak ama her yerim işgal altında.
kendi ülkesini kurtaracağına bizle uğraş.
Hala Japon'un şeylik var mı ya? Şogunlukla yönetiliyor. Ama şoguna bağlı olan kimse yok.
Kim şogunlukla yöneliyor lan?
Japonya'da tek bir tane devlet şogunlukla yönetiyor. Onu diyorum. Diğerleri krallık.
Kovalamaca simülatör. Hadi bakalım. Hadi uğraş.
Dur lan. Sallan savaşı. İt. Sal yoksa sana girerim. <coughs> Benim gözüm olan toprağa girersen senin götünden kan alırım Tennessee. Hele bir dene. Hele bir dene.
Abi yine Eray'ın vasalı olduk.
Kardeşim ben kabullendim artık. Bu sefer iyi davranıyor. Köpek muamelesi yapmıyor ki. Ekonomik yardım yapıyor. Askeri yardım yapıyor. Yani daha ne yapsın?
Toprak veriyor.
Tabi toprak veriyor.
Hala veremedim iki tane ama olsun.
Abi artık bize hükmediyor ya.
<laughs> Oğlum alışacaksın sen bu oyuna. Ben her oyunda hükmetmenin bir yolunu bulurum. H O I dörtte askeri, E U dörtte ekonomiyle. Hadi bak.
Ben yadırgamıyorum Ege. Yani sen de kabullenmelisin.
Doğru. Bu doğru.
Sen de kabullenmelisin. Ben yadırgamayı bırakalı çok oldu.
Tennessee denen, o Tennessee denen gafil. Madem savaş istiyor. Geliyorum lan. Messina nere lan? He, Messina isyancısı kaleyi fethetmiş.
Yarraydı şu bir K bir K bir K bir K böyle öyle bir dağıtır, öyle bir haritaya yayar ki.
İtalya'da.
Onları kovalayacağım, edeceğim derken heder olursun.
Messina isyancısı. Messina'da niye Moğol isyancısı var?
Messina'da isyancı. Yok öyle bir şey. Gözleriniz yanlış görmüş hünkârım.
Estağfurullah hünkârım demeyelim efendim. Bir dostmuş gibi davran.
Ne diyeyim?
Böyle bir aramızda samimi bir ilişki yok.
Tamam, ben hallederim yarrağım. İçin rahat olsun.
Ne? Bir dost gibi işte. Ben halledelim yarram. İçin rahat olsun. Bence
Aa, give subsidies bitmiş.
<laughs> bence gayet dostane bir tavırdı.
Kabul et şunu da tekrardan gelsin subsidies sana.
Kanka niye böyle ebemi sikmeye yönelik hamleler yapıyor?
Ya on yıllık atmıştım, on yıllığın süresi dolmuş ondan.
Ha.
E ben çekmedim, kendi özgür iradesiyle çekti.
Koskoca canavar paranın kölesi oldu. Kanka gerçek hayat roleplay yapalım dedik, ondan öyle oldu. Hadi bakayım. Kendi kendime de ne geçiriyorum ya, üf belli değil.
Öf maşallah.
Öf kendime paranın öf.
Ah.
Paranın kölesi de subs hedefi ilerlemiyor bugün arkadaşlar. İttirin. Ne oldu? Ucuna mı sıkıştı? Makas mı kesmiyor? Ne yap ne yapalım anlamadım. Makas mı kesmiyor beyler?
Biz niye böyle pislik lanet insanlar olduk ya?
Pislik nalet mi?
Ben en azından.
Nani?
Lan.
Eray sen bize hükmetmeye alıştın, ondan oldu hep bunlar.
Vallahi. E siz de hükmettirmeyin efendim lütfen. Gerçi ben bir yolunu biliyorum da neyse.
Adamın kenarda köşede birer ka... Bak şu an benim içimde pinball oynanıyor. Yani eski oyun pinball var ya. Pinball var yani, pinball oynanıyor şu an. O oraya sekiyor, oraya gidiyor, oraya yarran baş eşeğin sikine gidin ya. Bak o oraya bak, bir oraya dönüyor, bir oraya bak, farkında mısın? Delirdi delirdi oyun, kafayı yedi. Bir oraya dönüyor, bir...
He.
Vallahi kafayı yedi oyun beyler. Aynı kareden çıkmıyor lavuklar.
Sen e, herhalde şey yapamadın.
Arkadaşlar
Daha fazla Müslüman toprağı alıp daha çok isyan istiyorsun.
ben doymadım kanka. Oyun yarrağı yedi beyler. Hayırlı olsun. Allah Allah. Böğrümde bir ağrı var ve ben yaklaşık on dakika önce herhalde böyle sıçarken götümü başımı kaybederim diye düşünüyordum. Hala tuvalete gitmedim. Çok ilginç ya.
Gerçekten ilginç bir vaka.
Ya insan bünyesi gerçekten insana hayrete düşürüyor yani.
Oyun niye bir elli milyon saniye sonra algılıyor böyle?
Kanka çünkü oyun bozuk. Çünkü dünyanın en kötü oyununu oynuyoruz şu an.
Ama niye?
Kolonilerden yirmi dört dukat geliyor be.
Chat, sevgili sapsar, bir spastik ağla alabilir miyim? Bir ağla atar mısınız? Oyuna her gömdüğümde bana bir ağla atar mısınız ya?
Yani
Chat'te yazdım, görünüyor mu? Bir baksana abi.
Gözüküyor evet.
sana Allah'ını
Gözüküyor Burcu, evet eyvallah. Burcu.
Aa.
Burcu mu yine?
Ay. Ay utandım.
Eray.
Bir burculuğun eksiydi Eray. Bir burculuğun eksiydi.
Merve ile gelem istersen.
Merve vermez mi? <laughs> Gel gel.
Veya Burcu Titanium. Bu arada şaka değil, üç tane hesap var böyle.
Eray biraz daha atsana planlarımızı. Anlamayanlar vardır.
Ya oğlum şimdi chatte kız R P S yapıp niye izleyici düşürmeye çalışacak kadar angut olduğumuzu herkese açıklıyor Eray?
Ama
Hayır bunu niye sesli bir şekilde açıklıyor Eray?
doğru.
Neyse belki anlamamışlardır.
Ya neyse boş ver.
Yok kimse anlamadı, çaktırma, kimse anlamadı ya.
Ayşe. Doğru doğru.
Kimse anlamadı oğlum ya.
Ya neyse en azından Ayşe'yi söylemedik. Ayşe'yi söylesek o kötüydü ya.
Ya Metin, Metin, Metin ikide kız iki ile dolu çalmaya çalıştığını kim, kim anlayacak Allah aşkına?
Gerçek.
Öyle bir şey hiç yapmadım bu arada. Hiçbir şekilde de kaptırmadım. Çünkü böyle kız karakter geldiğinde ya beni kasar mısın falan dediğinde ben birazcık barzoydum. Pot paramı ver kasayım. Anladın? Bizde hep ticaret işler. Bizim kafa hep only ticaret. Şey yok böyle hani dostluk bilmem ne. Sikerim dostluğunu ver paramı. Anladın? Hep öyle ilerledi bizde mevzu çünkü.
Sonra yayıncı oldu.
E beğenemedin mi Ege?
Eray diyesi geliyor adamın sürekli böyle ne sok.
İşte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Kime bağlı?
Beğenemedin mi lan? Hı?
United.
Beğenemedin mi lan sen benim yayıncılığımı?
Beğeniyor abisi deme öyle.
Abi ben zaten kendi kendime ölüyorum, boşver sen.
Beğeniyor beğeniyor.
Ben ne dediğimi bilmiyorum.
Çok çok şu an. Şu an Ege sen var ya bir kavgaya hak ettin ya. Dur. bin altı yüz yirmi iki bir Jüli. Niye lan bir Jüli bin altı yüz yirmi iki? Ben sana en son ne yolladım da sana diplomat gitmiyor ha? Bir daha yayıncılığıma laf etme, adam ol.
No webcam. Of. Diyor ki abi.
Ne dedim? Ne dedim?
E, hiçbir harita üstünde sen olduğu, senin ülken olduğu sürece bir sanat olamaz.
Ohoho! Ağır sokmuş.
Ya abi öyle ölmem, füze at.
Ay çok ağır girmişim.
Öyle ölmem abi, füze at füze.
Niye, niye böyle bir şey yaptım ben ya? Çok ağır girmişiz. Ege ben sana niye bu kadar ağır davranmışım ya?
Değil mi?
Ben de anlamadım. Hiç yakışmamış bana yani gerçekten. Üf. Bizim çar ne yapmış öyle ya? Yargı dağıtmış ya.
Yakışmadı.
Bence yakıştı valla.
elli yedi development mı? Ay pardon üçmüş. Ay bir an elli yedi development gördüm zannettim diyeceğim. Ulan elli yedi ne Afrika'da?
Abi artık Afrika Afrika değil ya.
La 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 la.
Hatırlat.
Dünya üzerinde elli yedilik bir yer var mı?
Yoktur herhalde.
Overextension'ım kaç? kırk sekiz.
En, benim kırk iki var yani, en yüksek kırk iki.
Bunu da alırsam patlar mıyım? Bilmiyorum.
Nereden bakıyoruz ki en, en yüksek?
Seninki mesela otuz sekiz var sende Karayezler bas kanka.
Nereden?
Bende kaç var la? Bende kaç var? Bende kaç var en çok?
Oğlum ben development'ları şeye göre basmıyorum ki.
Sende kırk dört var.
Hani bir yere yükseltmeye basmıyorum.
Bir.
Hepsini en düşükten itibaren basıyorum. Yani benim hepsi yavaş yavaş yükseliyor yalnız yani.
Sende üç dört de fazla ama.
Arkadaşlar ölmek diye bir şey yok. Sakin olun.
Nereden bakıyorsun lan?
Development haritası.
Abi bir saniye lan, şu canavar Brezilya'ya biraz hoş kış diyelim ya. Adam aldı başını gitti, yüzde yetmiş iki isyan riskine.
Bir şey olursa benim koloniler halleder.
Ho Brus.
Bir şey merak etme.
Brus ho.
Salarım üstüne görür gününü.
Benim şu an teknolojimin kaç olması lazım?
Arkadaşlar kolonimin teknolojisi benden ileri olduğu için galiba herif beni şey yapmaya çalışacak.
Şu an on sekiz on sekiz on sekiz olman lazım.
Hmm, on beş, on altı, on yedi.
Ben en son koloniciyi nereye atmışım?
E sen saymayı öğrenmişsin.
Ha, buraya atmışım.
Ya, o kadarını biliyoruz ya.
Ya o açıyor şey işte.
O kadarını öğrendik. O kadar da geride değiliz.
En azından sayabiliyor.
Benim on yedi olmam lazım.
Tabii.
Eray sen bana subsidies veriyor mu?
Evet.
Ona rağmen ben bu kadar az para alıyorsam Eray beni çekse demek ki ölürüm ya.
Ben yirmi beş dukat atıyorum sana şu an.
Eray artık bence öldürme vakti geldi.
Yok Eray çekse direkt ölürüm ya bu arada.
He he. Hayır. Dur yeni idea ne gideyim sizce?
Ekonomi git Eray, paran yok.
Bana da.
Ekonomi git.
Ekonomi. Ekonomi gidemiyorum artık. Trade idea buldum.
Git git trade de git.
Oğlum senin ananı var ya mübarek.
Trade'i daha yeni mi gidiyorsun lan trade'i?
Evet.
kırk bir K yola isyanı mı? Oralar nereler pardon abi?
Yolo.
Oğlum ekonomikten önce trade gitsene sen.
Ananın ki.
Ekonomiyi expansion'da bitirmedin mi lan onların hiçbirini?
Başka şeylere yatırım yapıyorum puanlar.
Eray.
Başka şeylere bana yatırım yapıyor misal. Anladın? İleride bu canavar değerlenir diyor. Canavar bana yatırım yapıyor. Ey yavrum ey.
Abi ülkemiz intikam almaya karar verdi.
E, Eray ölmeyi hak ediyor bence.
Vallahi çekerim, öldürürüm lan yayıncı.
Your mother ve ana bacı karıştırma lan!
Oğlum nereye öldürüyor? Sen
<laughs>
Ne dedin?
çekersin ben basarım subsidies, ne olacak?
Ne dedin?
Bir saniye bir kelimeye bakayım.
Ana bacı katma.
Adamın tüm borçlarını